Onun için inneddine indallahil islam ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. O ayet olmazsa biz sana mı inanacağız? Ha? O ayet ne için inmiş? Senin gibi şirkçiler için inmiş. Efendim Nirvana'ya ulaşacağız. Nirvana dediğin resmen hani boyutlara ulaşacağız diyorsunuz ya siz, boyut atlayacağız, astral seyahat, tekamüle ereceğiz. Bunu Sufizmciler çok söylüyor. Sonra Madame Blavatsky'nin eklediği izim eklenmiş. Niye? Çünkü Madame Blavatsky efendi okültist bir büyücü idi. Cadılığın yani Teosofi cemiyetinin kurucusu idi. İstanbul'a Abdülhamit döneminde geldiğinde daha önce anlatmıştım. Sufi çatılarının altına birçok kardinal soktu. Mürit olarak soktu. Ve birçok druid büyücüsü soktu arkadaşlar. Onlara da şimdi bilmem ne hazretleri efendi, X efendi hazretlerinin kitabı orada diyor ki işte Allah'a ulaşmak için şunu yap. Vahdeti vücut ol. Vahdeti vücut ne biliyor musunuz mu? Allah'ın bedenine yapışmak. Veya Allah'ın bedenine yapışmadan önce ahirette, yeryüzünde sözde Allah'ın gönderdiği ruh kendisidir. Senin bedenine girer. Muhtaçtır senin bedenine Allah haşa. Yemeye, içmeye, VC'ye girmeye muhtaçtır. Cinsel ilişki yapar. Seninle yaşar. Senin gözünden görür diyor. Aynaya bak diyor, Allah'ı gör. Sen kendinin var olduğunu mu zannediyorsun diyor. Şirke bak ya. Şirkin büyüğüne bak. Panteizm bu. Yahudi Spinoza'nın uydurduğu panteizmi almışlar. Sufizm diye, vahdeti vücut diye bize kakalıyorlar arkadaşlar. Devam edelim. Bayağı bir karıştı ortalık. Efendim Galaktik Federasyon, simülasyon, panteizm, Allah'ın avatarı olmak. Allah yaşıyor içimizde, yaşıyor. Senin taşıdığın pisliğe Allah o pislikten münezzehtir. Kur'an-ı Kerim'de bu ifadeler mevcut. Allah pislikten münezzehtir ve hiçbir şeye benzemez. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Hiçbir şeye benzemez. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hadi al bu ayeti, yor bakalım simülasyona ya da efendim işte biz tekamüle ereceğiz, vahdeti vücut olacak. Allah'ları çoğaltıyor musun sen? Bütün insanlar Allah'mış. Haşa lillah. Panteizm bu.